Evet, gel devam. Bir sorun yok. Gayet basit, anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Takıldığın nokta varsa sor. Hatam olur, söyle. Düzeltiriz, hallederiz. Bu iş böyle. Örnek 22. Ne demiş? Biraz geçmiş konulara da bulaşacağız burada. Sürtünmesiz yatay düzlemde abi şu cümleleri bayağı alın yani. Alın. Gergin bir iple, bak gergin. İp gergin şu anda. Bağlı olarak dengede. Önemli. Özdeş iki oyuncak arabanın içinde iki çubuk mıknatıs bulunmakta. İp kesildikten kısa bir süre sonra nasıl değişir? Şimdi bu ip gerginse ve bu arabaların içinde iki çubuk mıknatıs varsa bu mıknatıslar birbirini şu an itiyor durumdadır. İtiyor ki bu ip gergin. Çekse zaten bu arabalar birbirine lang diye yapışacak. Ya artık şu soru bana arada geliyor. Biraz geçmiş konulara bulaşacağım. Şöyle sürtünmesiz bir düzlem var. Bu düzleme bir tane cisim koyduğumda bu cismi şöyle bir tekme attım. Şöyle bir kuvvet uyguladım. Gidiyor. Nereye kadar gider? Aferin. Sonsuza kadar gider. Hızı sabit. Sabit çünkü ben ittirdim, artık kendi yoluna bak dedim. Üzerinde bir kuvvet var mı? Yok. Durmasını engelleyen bir şey var mı? Yok. Kuvvet yoksa ivme yok. İvme yoksa hız değişimi yok. Dümdüz gider. Yani seni uzay boşluğuna koysak, arkandan ittirsek güle güle. Tamam. Yani şu sürtünmesiz ortama iyice adapte olun. Bu mıknatıslar ne yapıyor? Birbirini itiyorlar. Yani aslında bunlar birer mıknatıs abi. Şöyle NS birbirini itiyorsa SN koyabilirsin. Tamam. İpi kestik. Yeşil araba buraya. Kırmızı arabayı buraya doğru gitmeye başladı. Birbirinden uzaklaşıyorlar. Mıknatısların birbirine uyguladığı manyetik kuvvet gitgide ne olacak? Azalacak çünkü uzaklık artıyor. Uzaklıkla ters orantılı karesiyle ama hani bak işleme girmiyorum. Zaten birbirinden uzaklaşıyorlar ve gitgide üzerlerindeki manyetik kuvvet azalıyor. Bak şimdi. Kısa bir süre sonra diyor ya F eşittir MA'ya göre. Bu kuvvet azalıyor. Senin ivmen de azalıyor. Yaptığınız en büyük hata ivme azalıyor, hız azalıyor. Abi o iş öyle değil. Bunların başlangıçta hız dengede olduğuna göre hızı 0. İpi kestiğin an atıyorum hızları 20 oldu. Biraz süre geçti bak hız artışı 20'lik. Şimdi aralarındaki manyetik kuvvet azalacağı için F azalacak. M değişmeyeceği için A azalacak. Hız değişimin azalacak. Atıyorum 35 olacak. Bak fark 15. Bir saniye sonra Onluk artacak, 45 olacak. Senin hızın artıyor ama ilk saniye 20'lik artış varken artık 10'luk bir artış var. Arabaların kinetik enerjisi o zaman gitgide artacak. İvmesinin büyüklüğü gitgide azalacak. Hızının büyüklüğü gitgide artacak. Kısa bir süre sonra. Artık bir yerde sabitlenir mi ne bileyim, onunla ilgilenmiyorum. Ben soru bana kısa bir süre sonra dediği için durum bu. Bunu iyice anlayın. Bana artık ivme azalırsa hız azalır demeyin yani. Şunu da söyle bakalım. Biraz geçmiş konulara bulaşalım. Bu yönde gidiyorsun. Bir kuvvet etkisindesin. Hızın bu yönde. İvmen hangi yöndedir? Bu yöndedir. Mesela. Bir cisim var. Bu yönde giderken sen bu yönde bir kuvvet uyguluyorsun. Hızın ne olur? Bu yönde giden bir aracı sen bu yönde bir kuvvet uygularsan hızın azalmaya başlar. İvme hangi yönde? Sakın bana sağ deme. F burada çocuğum. İvme bu yönde. Tamam. Hızla ivme bak ters çıktı. Vektörel bunlar. Tamam. Ben bunu anladığını düşünüyorum. Şu şeyi yemeyin artık. Çok soruyorlar kitaplarda. ÖSYM de sorar. Bu da güzel bir sorudur. Birazcık değer verirsen güzel işin içinden çıkarsın. Ben pek harflere bulaşmak istemiyorum. T eksi mg çarpı cos alfa eşittir m çarpı a deyince biraz kafanız kurcalanıyor. Şimdi ne demiş? Sürtünmesiz. Ha, alıyorsun işte, bu cümleler önemli. Ve açısı değiştirilen bir eğik düzlem üzerine yerleştirilen özdeş K ve L mıknatısları şekilde konumunda dengede iken K mıknatısını bağlı ipte gerilme kuvvetin büyüklüğü T kadardır. Buna göre eğik düzlemin açısı şöyle olursa böyle olursa nerede olur? Vallahi güzel güzel değer vereceksin, kuvvetleri göstereceksin ve birazcık mantığını çalıştıracaksın. Şimdi bu mıknatıslar ne yavrum? Özdeş. Gel biz bir mıknatısın ağırlıklarına, MG'lerine hiç bulaşmadan K'ya 10 Newton diyelim. Tamam. Şimdi 37 derece ya. Hani MG sinüs 37'ye bulaşacağım. Sinüs 37'nin 0,6 olduğunu biliyorsunuzdur herhalde trigonometriden. Bilmiyorsan da öğrenmiş oldun. Bunun 6 Newton olduğu bir dursun. Bak şimdi. K'ya neler etkiliyor? Bak. Daha doğrusu L'den başlayalım. L ağırlığından dolayı bu hangi bileşen? MG sinüs 37. Yani benim az önce bulduğum 6 Newton. Şöyle 6 Newton aşağı doğru çağırıyor. Ama bu mıknatıs hareket etmiyor. Niye etmiyor? Demek ki burada bir kuvvet daha var. Ne kuvvet bu? Manyetik kuvvet. Mıknatısların birbirine uyguladığı manyetik kuvvet. Yavrum dengedeyse buna ne kadar? Bu da 6 Newton'dur. Dengedesin çünkü hareket etmiyorsun. Sürtünmesiz ortamdasın. Sürtünme var mı? Yok. Ona KMG kosinüs 37'ye falan hiç girmiyorum. Tamam. Seni bu K mıknatısı 6 Newton'la çekiyorsa L mıknatısı da seni 6 Newton'la ne yapacak? Çekecek.
Bir de ne var? Bu K mıknatısın bir ağırlığı var. Şöyle göstereceğim. O ne kadar? O da 6 Newton. Mg sinüs 37, Mg sinüs 37'den dolayı. Çok büyüttüm. Şöyle yapsam olur. 6 Newton. Tamam. Neler var? 6 Newton aşağı çağırıyor. 6 Newton ağırlığından da buradan aşağı çağırıyor. Manyetik kuvvet de çağırıyor. Bu K mıknatısında bir sıkıntı yok. Duruyor. Demek ki ipteki gerilme kuvveti 12 Newton'muş. Yani benim T dediğim şey şu an 12 Newton. Tamam. Bu güzel. Durum bu. Diyor ki eğik düzlemin açısı küçültülürse. Şimdi açıyı küçültüyorsun. Yani şöyle yapıyorsun. Şöyle şöyle. İstersen sıfır yap. Sana kimse niye sıfır yaptın demez. Bazen fizikte abartın diyorum ya, hani bu abartımı buradan geliyor. Şimdi sen bunu sıfır yaparsan. Şöyle yaparsan. Şu aşağı doğru çağıran 6 kuvvet ne? 6 Newton'luk kuvvet ne olur? Gitgide azalacak. Tamam. Şu 6 Newton'luk manyetik kuvvet ne olacak? Bir değişik olacak mı? Niye değişsin abi? İki mıknatıs birbirini çekiyor işte. Değişmeyecek. Yani bu mıknatıs bu yönde bir hareket yapacak. Gelecek, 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 gelecek ve bu mıknatısa yapışacak. Yapıştı. Düşün, yapıştı. Durum bu. Şöyle çizebilirsem NS NS diye işte yapıştı. Durum bu oldu. Böyle bir durumda burada bir gerilme gözlenir mi? Bunlar bir cisim oldu. İşte iple bağladın. Bir kendi evinde duvara bir iple bir cismi bağlı bakayım. O ipte bir gerilme olur mu? Olmaz. T ip gerilmesi sıfırlanır burada. Yani açıyı küçülttükçe ipimizin gerilmesi azalacak. Yani açısı küçültürse T ip gerilmesi azalır diyor. Doğru. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Değişmez demişti. Bu yanlış. 2'ye gelelim. Eğik düzlemin açısı büyütülürse. Şunu bir sileceğim. Eğik düzlemin açısını büyütüyorsun. Yani böyle yapıyorsun. Tamam. Öyle yaptığımızı düşünelim. Hatta şöyle kesik çizgilerle göstereyim. Şöyle yaptık. Şimdi şu L mıknatısına geri dönelim. Burada bunu aşağı doğru çağıran 6 Newton vardı değil mi? Neye bağlıydı? Mg sinüs 37'ye bağlıydı. Burada sinüs 37 artmıyor mu? Aşağı doğru çağıran kuvvet artıyor. 6 Newton'luk manyetik kuvvette bir değişim var mı? Yok. Bu L cismi o zaman aşağı doğru hareket edecek. Hatta hoppa düşecek, aşağı gidecek, sistemden çıkacak. Yani bu 6 Newton büyüdüğü için bu mıknatıs düşecek, sistemden ayrılacak. O zaman ayrıldığında aralarında bir 6 Newton'luk bir halt kalacak mı? Bir manyetik kuvvet kalacak mı? Kalmayacak.
Tamam. Yani sistem şöyle bir şey oldu. Tek bir ipe bağlı bir mıknatıs oldu. İstersen git hiç açıdan bile uğraşma, 90 derece yap. Bu ip gerilmesi ne olur? 90 derecedeyken mıknatısın ağırlığı kadar olmaz mı? İlk durumdaki mıknatısın ağırlığı kadar olur. Ne kadardı o? 10 Newton. Yani bir mıknatıs var. Aha böyle duruyor artık. NS olarak. 10 Newton olur o zaman senin ip gerilmen. İlk durumda neydi? 12 Newton'du. Azaldı. Artar diyor. Yanlış. Zordur abi. Ben sana söyleyeyim, zordur. Böyle. Şimdi ben işte burada T eksi mg sinüs 37 falan filan dersem kafam bayağı karışacaktı. Böyle çok hoş değerler verirsen işin içinden çıkarsın. Kısaca bir özet geçersem geçemeyeceğim. Kısa bir özeti yok çünkü. Anlayamadıysan tekrar dinle. Buradaki en önemli olay L cisminin en başta dengede olduğu için aşağı doğru çağıran kuvvet yukarı doğru çağıran kuvvete eşit. Bu açıyı değiştirirsen aralarındaki çekim kuvvetinin büyüklüğü değişmiyor ama aşağı doğru çağıran kuvvetin büyüklüğü değişiyor. Azalırsa mıknatısa yapışacak. İstersen sıfırla, istersen 90'la artar azalır dediğinde sana kimse bunu niye yapıyorsun demez. Tamam mı? Bu abartmaları yapabilirsin. Sana kolaylık sağlar. Bu da böyle olsun. Evet, diğer tarafta elektromıknatısa geleceğiz. Çok basittir. Sonra düz telden geçen akımın oluşturduğu manyetik alana geleceğiz. 8 tane de soru konuşacağım. Çok fazla sorusu yok artık çünkü. Bayağı konuşulacak şeyleri konuştuk. Tamam, gel şimdi diğer tarafta seninle devam edelim.